Evet dostlar, sıfırdan Battle Priest on üçüncü bölüm hepiniz hoş geldiniz. Farm yapıyoruz, Zırh'a giriyoruz, C R giriyoruz. Bu sefer çok büyük çılgınlık yapacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde tam tamına iki black gem, on iki tane Abyss gem kırdırıp çok büyük kumar oynamıştık. Bu bölümde artık milyoner bir kumar oynuyoruz arkadaşlar. Artık biraz diyelim bakalım farm birikim nereye kadar? Tam üç M değil, beş M değil, tam on M kitleyeceğiz bakalım. Böyle tırnağımızın ucuyla kazıyarak kastığımız paralardan on M ayırıyorum kenara. Bakalım on M'le neler yapacağız, neler yapabileceğiz, katlayabileceğiz mi, batacağız mı, neler olacak birlikte göreceğiz. Arada böyle çılgınlıklar yapmamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve de şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Attığım videoyu mesela on birinci bölümü on beş bin izlenmesi var. on bir bin farklı insan izlemiş. on bir bin ve bunların sadece yüzde otuz beşi abone. Yani sekiz bin kişi abone değil izleyen arkadaşlar. Rica ediyorum arkadaşlar. Bakalım ona neler oldu. Keyifli seyirler. Şuradan bir yetmiş tane Abyss Gem alacağım arkadaşlar. yetmiş tane Abyss Gem. beş M kaldı. beş tane daha alalım. Tamam, beş M yüz yirmi beş K. Bir yetmiş beş tane Abyss Gem kırdıralım bakalım neler olacak. Let's go. D C flashlarımızı bastık. Şuradan fazla uzatmadan başlıyoruz. yetmiş beş taneden yedi tane altı tane çitin alsam bana yeter arkadaşlar. Çok bile. Bakalım neler olacak göreceğiz. Her bir tane çıkan upgrade scroll bizi kurtarıyor. Bir tanesini karşılığı küçültme kekleri ne kadar onu da bilmiyorum. Ama hiçbir şey yapmadı silah çarçurt. Böyle yanlışlıkla bir gold bar falan verse var ya efsane olur. Hala çitin alamadık. Hala gelmedi çitin. on iki tane gitti. Bir tane atması lazım. Evet, Rogue kafalık bir. Rogue atsın yeter sadece. beş tane Rogue kafi. Bir tane mana potu. Elimden geldiğince hızlı kırdıracağım arkadaşlar. O küçültme kekleri yağıyor. İnşallah iki yüz K falandır bu küçültme kekleri de. Yani bizi kâra geçirir. Upgrade Scroll. Stone of Life. Silah falan atmıyor hiçbir şekilde lan. Sadece pot atıyor. Bayağı sıkıntı olacak. üç parça eşya alabildik. dört oldu aldığımız. üçü F P. Evet. Crystal Helmet. Rogue F P. Don. Yine pot. Yine pot. Çok kötü atıyor şu an. otuz tane harcadım. Kayda değer drop yok gibi bir şey. Yani bu kadar kötü olacağını beklemiyordum. Bakalım neler olacak. Devam ediyoruz. Abi gerçekten aşırı kötü şu an. Ağlamaya başlıyorum. Yani dört tane atlan bari çitin. Normalde on on beş tane de bir tane çitin alırsın. Ben iki bin tane kırdırmıştım. Videosu var. Bezoar. Bezoar. Pot. Upgrade scroll. Pot. Taş. Oğlum bu ne ya? Taşak geçiyor oyun. Sorry.
Şu potlardan bir kurtulalım çok hızlı. Gerçekten şu an sinir stres yapmaya başladım. Rogue F P var çitin ataydın ya. Rogue çitin ataydın ya. Şimdi gider bir mage çitin atar. Burada hep beraber mutlu oluruz. Abi var bir mage çitin, gö çitin göster bize ya. Evet. Sayın seyirciler. Şu an çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. on dokuz nedir ya? Oo, mis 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 toplara ya. Evet. Ebisken ben çok rahat kar ederim diye düşünüyordum. Ama demek ki rahat kar edemiyormuşuz. Hatta direkt ha bak. E nereden çıktı bu katlama serisi ya? Abi inanılmaz yani, gerçekten inanılmaz. Hadi bir gold barat da. Abi gerçekten inanılmaz ya. Unbelievable. Unbelievable. Ağlamaya devam. Yine bir pot daha. Bir bezoar daha. Bir tane kaldı sadece. Al bezoar basayım, gold bar ver. Abi gerçekten inanılmaz. Şunları bir satayım ben geleyim. Dostlar elli tane daha aldım. Devam edelim bakalım. Hadi bakalım bu sefer çitten alabilecek miyiz onu merak ediyorum ben. Evet. Press F P. Press F P. Rogue karakterle mi kırdırmam gerekiyor ki buradan Rogue çitin almam için? Ay bezoarını ya. Defol git, istemiyorum seni ya. Yani unbelievable arkadaşlar. Unbelievable. Abi ağlamalı bir videonun da başındayız. Teşekkürler Türkiye. Raptor. Vallahi kurtardık Raptor'la. beş M ediyorsa kurtardık. Upgrade School. O Warrior çitin göğüslük. Hadi yavrum bir de gold barat. İmkansız değil lan. Bir gold barat kapatayım seriyi. otuz tane kırdık mı? yirmi üç tane kırmışız. Raptor iyi oldu. İnşallah beş M ediyordur. Iron Crossbow. Bunu da basacağız. Bezoar. Bir tane M D falan. Şart değil de M D falan. Bir Raptor daha bekliyorum. F P U. Doldu mu üstü? Şunları şey yapalım. Bak yine bu bir Raptor attı. Bir çitin attı. otuz tanesinde yetmiş beş taneden hiçbir şey alamamamız komedi yani ya. Bir tane mage çitin attı. Üstümüz doldu.
on beş tane kaldı. Priest'ini aldık. Upgrade scroll. Pot. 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 Upgrade. Upgrade. Ne pot attım be birader be. Bakalım göreceğiz. Devam ediyoruz. Evet, yüz K. yüz, yüz K'ya satıyorum. Buyu var. yüz, yüz on K'ya falan. Lan iki tane daha, bir tane daha bir çitin ver be. İki tane kalmış. Bir Raptor daha verir misin? Moira abla. Oh, bir tane çitin attı iyi. E şimdi bir Raptor. Priest'in. Rogue kafalık. Kolluk. Gö-, e, göğüslük. Bu. Bir de bu. Tamam. Bunlar bizim basacağımız şeyler. Şu satılacak. Şunları ben bir satayım geleyim. Raptor'un abi seli beş üç yüz. Bu da dört sekiz yüz. Dursun o Raptor. Bizim tekrar comeback'imiz olsun. Şuradan otuz bir tane middle bus aldım. Bunlarla bunları basacağım. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet. Priest'in yandı. Rogue geçti. Bunların takır takır geçmesi lazım ne eşyada bir tane dört yandığı için. Evet. Iron Crossbow dört oldu. Mage'de de dört oldu. Mage beş oldu. Iron Crossbow beş oldu. Ya. Evet. Nice. Hadi yavrum kemik. Çok güzel. Devam. Evet, bu yandı. Şuradan devam ediyorum. Bu geçti. Bu da geçer. Yan, o geçti. Çok güzel. Şuna bakalım. Yandı. Hadi geç lan. Hadi yavrum. Ananı avradını. İki tane artı altı çitin. Bir tane artı bir raptor var şu an. Bunların piyasalarına bakalım. Tamam mı? Bakalım artı altı çitinler ne kadar para ediyor. Ona göre de bir dönüş yapalım. Dostlar bak şimdi ben bunları şunu beş M'den koyacağım. Şunu yedi M'den koyacağım. Bunu da sekiz M'den koyacağım. Ya da birer M düşük koyarım. Öyle bir selde bekleyelim biraz. Bakalım neler olacak. Şu fiyatlara koydum. yedi M bu, yedi buçuk M bu, beş üç yüz de bu. Dursun biraz, bir bakalım neler olacak. Bu ne biçim para katlama derler insana. Satılmıyor arkadaşlar. O yüzden ben bunları şu Raptor'u buya atacağım. Sonra bakacağım. Gelirim ben. Evet beyler, bir V B bir M D aldım. Şimdi şuradan, e, yedi iki. Biraz da fabrika aldım. Şimdi şuradan da on beş tane fabriğe için şey alalım. Bunları basacağız. Şunlardan bir tanesini artı altı yapsam şunlarla birlikte yediye basar götü kurtarırım diye düşünüyorum.
Neyse bakalım neler olacak göreceğiz. Güzel geçer. Evet, yandı. M D'yi sallıyorum. M D geçti. V B de geçer. Yandı abi. M D artı beş. Çok sinirlendim ya. Yanıyor çatır çatır. Bu da yandı. E bu da yandı. Evet. Şimdi yedi yaptık. Vallahi bak son anda köşesinden döndüm. Bunu on dört M'den satacağım şimdi. Var ucundan döndüm. Evet dostlar, ee, bir süredir pazardayım. İtem satılmayınca biliyorsunuz ben çok sabırlı bir adam değilim o yüzden. Şurada en pahalı bu hangisiyse onu atacağım abi. Hiç bekleyemem. on bir yedi yüz elliye vardı sanki saatler önce. Bir saat falan bekledim. Yok. Basan upgrade yapan yok. Aynen. Al kardeşim bunu sen. Bir on bir buçuk gelsin. on bir buçuk geldi. Şimdi bu paranın, e, üç tane bir on bir iki tane de M D alacağım. Yardım yokmuş gibi onları ateşleyeceğim. Neyse ben alayım geçelim. üç V B bir tane M D aldık abi. Şuradan. Hadi bakalım, hiç şey yapmayacağım ya. Direkt çatır çatır basıyorum arkadaşlar. Saçma bir hareket. Ama ben para katlamaları pek şey yapan bir insan değilim yani. Zor abi yani. Çok zor. Çok şanslı olman lazım. Ki sonunda illaki batıyorsun yani. Gidiş şey yok. Bir şey yok yani. E, devamı yok. M D gitti. Bir sonu yok yani. Artı beş artı altı yapıyor. Hadi yapalım. otuz emin oldu. kırk emin oldu. Bir tuşta hepsi gidiyor arkadaşlar. Hoş değil yani. Bu hareketler bence olmaz. Anladınız mı? Gereksiz. Hiç şey yapmaya da gerek yok. Şöyle de koydum. Evet. Aha. Aha. yedi. Ne kadar yedi? yirmi M. Buyu ne kadar? on yedi M. on yedi M buyu var. on dokuz dokuz yüzden koyalım bakalım satılacak mı göreceğiz. Evet. E, buya attım direkt V B'yi. Beklemek istemiyorum. Fazladan iki tane daha V B alabildik arkadaşlar. Karımız oydu yani. Şu an tekrardan aldım otuz tane otuz bir tane kağıdımı. beş V P on bire kırk bir tane M D. Bakalım şimdi ne olacak. İzliyoruz arkadaşlar. Şah Batur Gül Batır onuncu yıl Gazi Koşusu'nu kazanmamız lazım.
Şimdi mesela katlardık, katladık. Aynı işlemi farklı şekilde yapacaksın. Bu Weapon Breaker olmayacak da Raptor olacak mesela. Sonu yok diyorum da bakalım. Biz eğer tutturabilirsek güzel bir şekilde. Ananı avradını ya, yapmasaydım öyle. Ay! Abi. Gitme. Ne olur gitme. Abi ama. Abi bak çok kötü oldu şu an yani. Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Üçü de altı ol ne olur. Evet sayın seyirciler. altı bir. Aa yandı. Abi ya lanet olsun, yandık. Battık. Bu kadar kısa olmamalıydı ya. Evet dostlar, yeni bir J R'de beraberiz. Şuradan hemen bunu atamıyorum. Bunları ver. Bunları ver. Yeni bir J R'de akacağız şimdi. Magelere ondilerini atıyorum. Bu sefer alacağız inşallah ya.
Selamünaleyküm.
Video alıyorum.
Evet, hangi kanal diye sormaya geldim.
Abi. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Evet, bir tane Black Gem bak. Bir sıra bana gelmedi. Bir tane Black Gem aldık bu sefer de. Bak J R'leri kaybetmemizin temel sebebi oyuncularla alakalı var arkadaşlar. İtemle bir alakası yok. Tamamen oyuncularla bir alakası var. Teşekkür ederim. Ne veriyorsun? otuz bir. Sağ ol. Tamamen oyuncularla alakası var. Başka bir olay yok yani, anladınız mı? Abi partideki herkes ezik. Bak herkes ezik. Sen Lich King'in altına iki tane Lich King kalmış. Kalı neden alırsın? Neyine güveniyorsun? Götüne giymeye donun yok. Böyle yürek yemiş gibi üçlü beşli giriyor. Vuruyor hasar sana, hasar yiyorsun değil mi? Çık bir adım geri, al elini abi. Pot bas. Ben anlam veremiyorum gerçekten bu J R'lere artık ya. Bir gün gerçekten kalpten gideceğim ya. Evet dostlar, şimdi bu J R'den aldığımız gemi kırdırıp bir Lego alıyorum. Hop! Aldım Lego'yu. Şimdi on M katlamasını denedik bu bölümde. J R falan girdik. Sonuç olarak arkadaşlar başladığımız yere geri dönmüş bulunmaktayız. Tamı tamına elli beş M paramız var. İtemlerimizde bir değişiklik yok. Bir sonraki bölümde yapmak istediğim şey şu sası artı bir yapmak. Başka bir şey istemiyorum. sekiz S T R set, Dual Old Opal, Old Strange Neck, S A S artı sıfır, Dual Old Rock, R T D, Iron Impact, artı, e, anam! Lan! Artı dört bu. Artı altısı nerede? Oh bu var. Aa bir de trial botumuz varmış. Şunu sallayalım. Bunu da beş M'den satarız. altmış M'imiz var. Hedefimiz S A S artı bir yapmak. Sonraki hedefler neler olur, neler olur bölümlerde görürüz arkadaşlar. Elimden geldiğince size bol bol içerik üretip her gün bol bol video atmaya çalışacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.